Herkese merhabalar. Bugün sizlere sıfırdan bir başarı hikayesi anlatacağız ama tabii ki öncelikle sizlerden gelen yorumlar önemli. Beril Denizhan demiş ki öğretmenim ders çalışma isteğim var ama kitabı açınca gidiyor. Ders çalışma isteğim gidiyor, ne yapabilirim? Hangi kitabı önerirsiniz demiş. Baştan konulara çalışacağım demiş. Büşra Demir gerçekten sıfırdan 4'e çok güzel bir kitap. Ben aldım. Hem fiyatı da daha ayrı yazalım şöyle güzel. Çok uygun. Teşekkürler Tonguç Akademi. Allah sizden razı olsun hocam. Bu yaşımda olmama rağmen böyle yazıyorum. Sizin sayenizde yüksek puan alıyorum demiş. Teşekkürler Büşra güzel yorumların için. Şimdi arkadaşlar Büşra'nın bahsettiği ve Beril'in de ihtiyaç duyduğu kitabı isterseniz gelin sizlerle bugün tanıyalım. Kitabımız sıfırdan 4'e tüm dersler. Peki kitabımızın hikayesi nedir? Diyeceksiniz ki öğretmenim kitabın hikayesi mi olur? Evet, kitabımızın bir hikayesi var. Bu kitapları biz ilk başta 8. sınıf öğrencileri için, yani abileriniz ablalarınız için hazırlamıştık. Orada öğrenciler sene içerisinde konuları hiç bilmese bile sıfırdan başlayıp sıkılmadan öğrenmeleri için sol tarafında konu anlatımı, sağ tarafında soru. Solda konu, sağda soru şeklinde bir kitap tasarlamıştık. Ve öğrenciler o kitap sayesinde çok ciddi başarılar elde ettiler ve kitabı da çok sevdiler. Neden? Çünkü kitapta her bir konuyu uzun uzun konu anlatımlarından sonra sorular gelecek şekilde değil de böyle solda küçük bir konu kısmı hemen bununla alakalı soru şeklinde gösterdiğimiz için öğrenciler kendi başlarına da okuldan geldikten sonra tekrar yaparken ya da bir şekilde konuyu öğrenseler bile bir kez daha onunla alakalı sorularını çözerken çok ciddi bir şekilde faydalandılar. İşte sıfırdan 4'enin başlangıcı da böyle oldu. Dedik ki bizler de 4. sınıf öğrencilerimiz için de buna benzer bir kitap hazırlayalım. Peki sıfırdan 4'e tüm dersler kitabının içerisinde hangi konular var? Hangi dersler var? Türkçe dersi var, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce. Yani evet, tüm dersler var esasında. Tüm dersler konu anlatımı soru bankası diyebiliriz. Konu anlatımında az önce söylediğimiz gibi şuna dikkat ettik. Konuları küçük küçük parçalara bölelim dedik. Yani eş ve zıt anlamlı eş sesli sözcükleri öğrenelim. Hemen ardından bununla alakalı sorular gelsin. Gerçek mecaz terim anlamı öğrenelim. Hemen ardından sadece bu gerçek mecaz terimle alakalı sorular çözelim istedik. Tabii bu soruları çözerken takıldıklarımız tabii ki olacak. Bu durumda soruların çözümünü uzman öğretmenler bizlere tane tane izah ediyor. Bakın kitabımızda bir şey dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Hep rengarenk, hep renkli resimli hem de sıfırdan anlayacağınız şekilde küçük küçük parçalar halinde. Birazcık böyle çok sayfa çevirerek gitmek istiyorum çünkü matematiğe gelmek istiyorum. Matematikte de yine espriler, yine infografiler, yine resimler bizlere konuları daha hızlı, daha eğlenceli ve daha net bir şekilde öğrenmemize yardımcı oluyor. Konular tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı müfredatına %100 uyumlu bir şekilde. Aynı zamanda matematikten sonra gelen fen dersinde de veya fenden sonra gelen sosyal bilgiler dersinde ya da din dersinde ya da aynı şekilde İngilizce dersinde solda konu, sağda soru şeklinde ilerledik. Dolayısıyla sıfırdan 4'e tüm dersler kitabı sizin konuları sıfırdan sıkılmadan öğrenmenizi sağlayacak. Kitabımızı açıklamadaki Tonguç mağaza linkinden ya da size en yakın Tonguç kitapçısından ulaşabilirsiniz. Şimdiden derslerinizde başarılar. Ödüllü sorumuza yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar.